Öztürk İnşaat Doğrusu Nedir'i sunar. Genellikle yemek borusunun alt kısmındaki kas halkasının zayıflaması sonucu oluşan reflü, mide içeriğinin yemek borusuna doğru hareket ettiği yaygın bir durumdur. Peki reflü belirtileri nelerdir?
Reflü normal bireylerde aslında gün içinde görülebilen bir durumdur. Fakat zaman içinde e, bu e, durum patolojik bir hale gelebilir. Hastalarda e, yedikleri gıdaların ağzına gelmesi, e, mide içeriğinin yukarıya doğru çıkmasına bağlı göğüste yanmalar gibi tipik semptomlarla kendini gösterebilir. Veyahut da atipik semptomlar dediğimiz astım, e, kronik öksürük gibi yine e, şikayetlere yol açabilir.
Reflü tedavisinde en etkili yöntem diyet ve yaşam tarzı değişiklikleriyle durumu kontrol altına almaktır. İleri seviyedeki reflü vakalarında ilaç tedavisi ve nadiren cerrahi işlem gerekebilir.
Hastamızın yaşı gençse, reflü e, problemleri uzun süredir varsa kullanılan ilaçların yan etkisine bağlı olarak reflü şikayetleri için bir endoskopi kontrolü yapıyoruz. Burada yaptığımız endoskopide buna eşlik eden bir mide fıtığı veyahut da reflüye bağlı oluşmuş işte yemek borusu ucunda iltihaplanma gibi veya Barrett özofagus dediğimiz mukozal değişiklikler varsa burada bizim yapabileceğimiz tabii ki cerrahi yöntemler gündeme gelebiliyor. Özellikle reflüye bağlı tedavilerin çok uzun soluklu olması durumunda genç hastalarda reflünün yarattığı bir takım yemek borusu ucunda iltihaplanma, Barrett özofagus gibi sorunların meydana geldiği durumlarda ve mide fıtığının eşlik ettiği patolojik tanılar durumunda biz ne yapıyoruz? Tabii ki reflü cerrahisini gündeme getiriyoruz. Burada da laparoskopik yöntemler veya açık cerrahi yöntemler gündeme gelebilir. Yaklaşık olarak hasta ameliyattan sonra iki veya üç gün gibi bir yatışı oluyor. Ameliyatın kendisi de iki saat civarı sürüyor. Sonrasında ise hasta günlük rutin yaşamına devam etmektedir. Bundan sonrasında tabii ki hastaya önemli işler düşmektedir. Nedir? İşte hayat tarzını ve yeme alışkanlıklarını düzene sokması gerekir. Alkol ve tütün kullanımını minimalize etmesi, hatta mümkünse bırakmasını öneriyoruz. Kilo vermesini öneriyoruz. Düzenli egzersiz yapmasını öneriyoruz. Bunlar olduğu müddetçe çok daha düşük oranlarda nüks oranlarıyla karşılaşıyoruz.
Öztürk İnşaat Doğrusu Nedir'i sundu.